Kemal, şimdi bir terslik görünmüyor abiciğim.
Yok yok Kadir'le Madir de yok. Hadi abi yırttık bu sefer kefeni. Yürü. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Zaten ben niye panik yapıyorsam abicim? Benim ne suçum var ki Kemal? Benim suçum yok değil mi abicim?
Ha yok yok tabii tabii. Oğlum bak söylüyorum. Ben batarsam seni de batırırım.
Vay. Şantaj ha? Sevdim bunu Kemal. Harbiden sevdim.
Sevmişmiş. Tip. Hayatım böyle şantaj üzerine kurulu olduğu için laf sana çok yakın geldi tabii. Simge geldi, Simge geldi.
Kemal, kesin bu sefer ispikleyecek, kesin ispikleyecek.
Allah'ım yarabbim. Ölüm fermanım yazıldı yazılacak ama ben gene de merak ediyorum ve soruyorum. Lan oğlum ispiklemek ne demek?
Abicim sen deli misin? Ölmek üzeresin, son duanı edeceğine benim söylediğim kelimelere takılıyorsun. Hakkı devrim misin oğlum sen ya?
Oğlum bak ben şu işten sağ salim kurtulayım. Hemen bir tane kurban keseceğim ve derisini de Türk Dil Kurumu'na bağışlayacağım. Vallahi de billahi de bak.
Hemen başla kurtulalım.
Geliyor geliyor.
Simge yenge.
Ee, kesme. Geçene. Yalaka. Al birini vur ötekine zaten. Sizi gidi yalancılar, düzenbazlar, adiler, şerefsizler, sefil fareler, mendeburlar.
Ben de bu ne lan?
Allah'ından bul gibi bir şey herhalde.
Aa, Simge yenge ya. Ne oldu ben hiç anlamadım valla. Ya ben Barış işte bildiğin o saf, duru, gencecik, iyi niyetli çocuğum, Allah canım alsın oyum, hala oyum.
Alacak alacak. O almazsa ben alacağım merak etme.
Şimdi babişkomun yanına gidiyorum. Tahmin edin sizi ne yapacağım?
Kemal, Simge yenge gidip Hulusi Bey'e bizi ne yapacak ben hiç tahmin edemedim. Şimdi düşündüm şöyle baktım baktım hiç tahmin edemedim.
Gerizekalı ne yapacak? Şikayet edecek. Bittik. Yandık abicim. Yandık vallahi yandık.
Mağdurum, mağdurum da mağdurum. Çok mağdurum, mağdurum da mağdurum da mağdurum.
Ah canım kızım. Kim mağdur etti seni yavrum? Söyle bakayım ha.
Ee, şey anlatacağım babişko ama bak şey kızmayacaksın tamam mı?
Sana niye kızım güzel yavrum? Seni mağdur eden hayvan oğlu hayvana kızarım ben ya. <laughs> Ne o, yoksa beğendiğin elbiseyi başkasına mı sattılar ha?
Yok babişko yok, öyle bir şey değil yani bu.
Nasıl bir şey? Hadi bakalım anlat da öğreneyim.
Şimdi şöyle...
Ha, dur dur dur. Telefon.
Alo, Necmi, vay kardeşim vay, ne zamandır görüşemiyoruz ya, ne oldu? Ha, sesini duyan cennetlik vallahi, ha. Ha, ne? Ne? Çok zor durumda mısın? Ne oldu ya? Ne? Kızın senden habersiz biriyle mi çıkmış? Ana! Hem de yıllardan beri. Ve senin daha yeni haberin oluyor, ha? Vah Necmi'cim, vah. Ha, bu durumda ne yapmam gerekiyor onu sormak için beni aradın öyle mi? Vallahi ne diyeyim Necmi'cim, yani yapacak bir şey yok güzel kardeşim. Kızını da ne kadar çok sevdiğini biliyorum ama böyle bir durumda vuracaksın. Evet evet vuracaksın, vuracaksın. Niye biliyor musun? Kızım diyorsun ama o zaten senden habersiz bu işleri yapıyorsa o senin kızın sayılmaz artık. Sayılmaz. Ne olacak canım? Kökü sende değil mi? Yengeyle bir tane daha yaparsınız. Evlat katili falan olmazsın. Yok öyle bir durumda o senin evladın sayılır mı ya? Ha. Hadi Necmi'cim hadi. Kolay gelsin kardeşim. Evet, başka bir şey olursa ara beni, bir şey. Bak hapishanede falan bir şeye ihtiyacın olur, tamam mı? Hemen telefon et bana. Ha, haberim olsun bileyim. Hadi öptüm, öptüm. Ana! Evlerden ırak ya. Böyle bir şey Allah korusun ya. Sen ne diyordun kızım demin?
Canım babam, canım babam ben şey demiyordum ben şu an unuttum biliyor musun vallahi. Hay Allah. Unuttum.
Yok kızım hani diyordun ya biri şeyde e, mağdurum seni mağdur etmiş.
Yani şey tezgahtarın biri otuz altı bedenini bulamadı da istediğim elbisenin de. Yani ne olsun olsun diyorum ben şimdi yani hiç önemli değil. Yani ben affettim şu anda yani o tezgahtarı da sinirlenmiş. Hop benim fazla şey yapmadım ya. Gideyim ben o zaman babişkom, tamam mı?
Peki kızım.
C- canım babam benim.
Canım kızım benim.
Can, canım babam benim.
Vah yavrum benim. Vah güzel kızım benim. Ne kadar yüce gönüllü ya. Bak hemen tezgahları bir saniyede şıpıdışı affetti. Allah'ım yarabbim. Biraz salaktır, malaktır ama böyle baba sözü dinleyen, babasına bağlı, babasından habersiz iş yapmayan böyle bir evlat verdiğin için bana teşekkür ederim. Ne kadar mutluyum.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.